Zerzevan Kalesi, Diyarbakır ile Mardin arasında yer alan ve Roma İmparatorluğu döneminde sınır garnizonu olarak kullanılan askeri yerleşim alanıdır. Kalenin içerisinde bulunan Mithras Tapınağı, Roma'nın doğu sınırındaki ilk tapınak ve aynı zamanda dünya genelinde keşfedilen son tapınak olma özelliği taşımaktadır. Kale, yeraltı ve yerüstü yapıları ile Roma'ya ait bir garnizon olması, içerisinde bulunan Mithras Tapınağı'nın çok iyi korunmuş olması UNESCO geçici listesinde yer almaktadır. Yerleşimin inşa edildiği dönem kesin olarak bilinmemekle birlikte, antik yol üzerinde bulunan Zerzevan'da Asur döneminde milattan önce sekiz yüz seksen iki altı yüz on bir'de bir kalenin varlığı ileri sürülmektedir. Pers döneminde milattan önce beş yüz elli üç yüz otuz bir'de Kral Yolu üzerinde bulunan yerleşim alanının yol güvenliğini sağlama amacıyla kullanılmış olabileceği düşünülmektedir. Su bakımından zengin olması, vadiyi tarımla uğraşabilecek insanların sığınacağı bir yer konumuna sokmaktadır. İslam'ın yayılma sürecinde ise Amida ve Dara kentlerine yerleşirken Zerzevan'ın bulunduğu alan jeopolitik önemini kaybetmiştir. Günümüzde ise arkeolojik kazıların devam edip turistik tarihi bir bölge olarak önemini tekrar kazanmıştır. Zerzevan